Çocuklar, bu deneme, kanguru deneme sınavlarının ikinci bölümüne başlıyoruz. İkinci bölümünün yani altıncı soru. Altıncı soru. Rafet ve Tamer iglo inşa ediyorlar. Rafet saatte 8 kar tuğlası yaparken Tamer 2 adet daha az yapıyor. Şimdi bakın, Rafet saatte ne kadar yapıyor çocuklar? 8 tuğla yapıyor. Tuğla. Kar tuğlası yani. Peki çocuklar, Tamer kaç tane yapıyor? Tamer 2 tane az yapıyor. O zaman Tamer saatte kaç tane yapıyor? 2 tane, 2 adet az yaptığına göre Tamer saatte 6 tane tuğla yapıyor. Tuğla. Tamer de 2 tane az yapıyor çocuklar. O zaman ne isteniyor bizden? Bunlar verilenler çocuklar. İstenen ne? 3 saatte ikisi beraber toplam kaç tuğla yapar? Çocuklar, 1 saatte ikisi birlikte kaç tuğla yapıyor? 8, 6 daha 14. 14 tuğla 1 saatte. 3 saatte kaç tane yapar? 3 ile çarpıyoruz. 3 kere 4'ün 12, elde 1, 3 kere 1'in 3. 32 tuğla yapar. 3 saat ikisi beraber toplam kaç kar tuğlası yaparlar? Tamer 2 adet az yapıyor. Rafet ve Tamer iglo'yu inşa ediyorlar. Rafet 8 kar tuğlası yaparken Tamer 2 adet daha az yapıyor. 3 saatte ikisi beraber toplam kaç kar tuğlası yaparlar? Ha pardon, 42 ya. 3 kere 1'in 3, bir eldeydi 4. Biz çarpmayı yanlış yapmışız çocuklar. O ben de diyorum ne oldu? Çarpmayı yanlış yapmışız. 42. 42 tuğla. Evet çocuklar, 42 tuğla. Evet, kolay galiba. Değil mi çocuklar? İkinci bir yol çocuklar. 3 saatte Rafet, 3 saatte 8 çarpı 3. 8 çarpı 3, 24 tuğla yapar. Tamer'de 3 saatte 6'şardan 6 çarpı 3, 6 çarpı 3, o da 18 tuğla yapar. İkisinin toplamı 8, 4, 8 daha 12, 2 elde 1. 1'i verdik 2 etti 3, 1 daha 4, 42 tuğla. İşte görüyorsunuz, bu da ikinci yolu. Çocuklar geldik 7. sorumuza. 7. sorumuz. 7. sorumuzda çocuklar bir gemi korsanlar tarafından saldırıya uğruyor. Korsanlar iplere teker teker tırmanarak gemiyi ele geçirmek istiyorlar. Evet. Tam ortada tırmanan korsan aynı zamanda baştan 8. Çocuklar baştan 8. Baştan 8. ama ortada. Şimdi ortadaki korsan 8. Şimdi birden başladık, saydık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradan da saydık. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8. sayı kaç defa sayılmış oldu çocuklar? 2 defa sayılmış oldu. Çünkü baştan 8. korsan olduğuna göre sondan da 8. olacak. Çünkü tam ortada diyor. O zaman çocuklar baştan saydık 8. 8'i bir daha saymıyoruz. Diyoruz ki 8, 7 daha. Burada kaç korsan vardır? 8, 7 daha 15. 15 tane korsan vardır. 15 tane korsan vardır. Evet çocuklar. Bakın çocuklar. Sıraya girdiğiniz zaman da diyelim ki şöyle diyelim. Örneğin diyelim Ayşe baştan ekmek sırasına girdi Ayşe. Baştan 5. sıradaydı. Ali de sondan 2. sırada. Ali de sondan 2. sırada. Ayşe tam ortada olduğuna göre Ali ile Ayşe'nin arasında kaç kişi var? Ayşe baştan 5. sıradaydı. 5. sıra. 1, 2, 3, 4, 5. sıra. Ali de sondan 2. sıra. 1, 2, 3, 4. Bakın Ali ile Ayşe'nin arasında kaç kişi var? 2 kişi var. Değil mi? Ne yapıyoruz çocuklar? Tutuyoruz. 5'ten Evet. Sondan 1, 2, 3, 4, 5. 5. ortada olduğuna göre çocuklar. Şimdi 10'dan 5'i çıkarıyoruz. 10'dan 5'i çıkarıyoruz. Ne kalıyor? 5 kalıyor değil mi? 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. Evet. 5 kaldı. Ancak 10'dan 5'i çıkarmıyoruz çocuklar. Çünkü buradaki sayının toplamı 10 değil. Buradaki sayının toplamı 9. O 5 ortadaki sayı. Bakın sayın burada 9 kişi var. 9'dan 5'i çıkarıyoruz. Ne kalıyor çocuklar? 4 kalıyor. 4 kalıyor. Ali de sondan ikinci olduğuna göre 4'ten de 2'yi çıkarıyoruz. Ali ile Ayşe'nin arasında 2 kişinin olduğunu işlem olarak hemen buluyoruz çocuklar. Evet çocuklar, geldik 8. soruya. 8. soru. 8. sorumuz çocuklar son derece kolay. Eminim ki hepiniz bulmuşsunuzdur bunu. Yandaki şekildeki yapboz evin eksik parçasını bulunuz diyor. Bu evin eksik parçası. Şimdi bakın evin eksik parçasının şekline dikkat edin çocuklar. Şekline dikkat edin. İç içe girmiş iki tane dörtgenden ya da iç içe girmiş biri dikdörtgen, birisi de kare galiba. Böyle bir şekil. Şimdi buna uygun. Şu şekil olamaz çocuklar. Bu şekil olamaz. Çünkü burada bir kare yoktur. Bu şekilde olamaz çocuklar. Bakın burada 3 tane şey var. Dikdörtgen ve kare var. Şu hiç olmaz çocuklar. Dikkat edin. Bu hiç olmaz. Çünkü bunun 2 tane girintisi çıkıntısı var. Doğru cevap B kaldı. Evet çocuklar, geldik hemen bundan sonraki soruya. 9. sorumuz. 9. soruya dikkat edin çocuklar. Şekildeki dairesel kuleye yukarıdan bakıldığında, çocuklar üstten bakıldığında kuş bakışı bakış denir buna. Kuş bakışı bakıldığında çocuklar şu sivri yerin kenarları daha çok gözükür. Sivri yerin kenarları gözükür. Asla dikdörtgen şey böyle zaten görülmez. Böyle üçgen şeklinde hiç görülmez. Şu da üçgen zaten hiç görünmez. Nasıl görünür çocuklar? Böyle daire şeklinde görünür. Çocuklar geldik 10. soruya. 10. soruya geldik.
Son sorumuz. Çocuklar biz bu sorunun aynısını şeyde çözmüştük. 2019 Kanguru sınav sorularının içerisinde çözmüştük. Bakın bir daire var, bir de kare var. Ne diyor? Karenin dışındaki sayıların toplamı. Karenin dışında. Şimdi bakın. Karenin içinde neler var çocuklar? 9, 21, 30, 24, 36 var. Karenin içinde. Dışında ne var çocuklar? 52 ile 48 var. 52 ile 48 var. 48. Topluyoruz. 2, 8 daha 10'a 0 elde 1. 1'i verdik 4'e 5, 5 daha 10. Evet. Çocuklar karenin dışındaki sayıların toplamı 100. 100. Teşekkür ediyorum çocuklar. Evet, sorularımız bu kadar çocuklar. İnşallah bunları izler, daha iyi anlarsınız.